Selamlar. Bugün sizlere Regal Raptor Pilder 250 tanıtıyoruz. Regal Raptor Pilder 250. Motor çıktığından beri videosunu istiyordunuz. Duruşu gerçekten çok saçma. Bu motor Türkiye'ye ilk geldiğinde ben dedim ki abi motorumu satıyorum. Bir şekilde kredi çekiyorum, bir şey yapıyorum. Bu motordan alıyorum dedim. Çünkü abi tasarım çok saçma ya. Yani böyle bir tasarım olamaz. Türkiye'de hiçbir motorda şu tasarım yok. Kimse kusura bakmasın, tasarımını öveceğim. Ama gömeceğim şeyler de olacak. O yüzden bekleyelim. Çok teknik özelliklerle sizi sıkmadan ufak tefek böyle bir anlatayım, geçelim. Motorda 250 cc bir blok var. Çift silindir ama V-twin değil, paralel çift silindir. 25 beygirimiz var, 15 Nm torkumuz var. Başka da bir şey yok. Böyle dümdüz 250 cc bir motor. Bu arada <laughs> eldivenler ve gözlük için kusura bakmayın. Diyeceksiniz ki ne alaka? Eldiven taktım çünkü çok üşüyorum. Gözlük taktım çünkü birazcık dur ya, gözlüğü çıkartalım değil mi? Gözlüğü şuraya koyalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım, sivitimizin cebine. Evet. Devam edebiliriz. Motorun teknik olarak çok anlatılacak bir olayı yok. Zaten tekniği bitti. Hızlıca şöyle ön tarafından arka tarafına doğru anlatmaya başlayayım. Abi önde bir lastik var. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Markası neymiş? CST'dir, klasik. Aynen. CST. Önde 100 genişliğinde CST marka lastiğimiz var. Lastik gerçekten berbat. Çift disk frenimiz var ve ne yazık ki bu frenlerde ABS yok. Önde de arkada da ABS bulunmuyor. Yeni modellerinde ABS'li versiyonu gelecekmiş fakat bunda yok. Bu çok büyük bir dezavantaj bu arada. Süspansiyonlarına gelelim. Şimdi ben de bir Regal Raptor kullanıcısıyım ama benim motorum 2013 model. Ben çok fazla sorun yaşadım. Hem süspansiyon konusunda hem vites konusunda. Şimdi vites geçişlerine de birazdan geleceğiz. Ama süspansiyon konusunda şundan bahsedeyim. Regal Raptor bu seneki motorlarında gerçekten süspansiyon sorunlarını halletmiş. Motorun süspansiyonları gerçekten çok iyi. Kasislerden geçerken falan kıçınızı başınızı ağrıtmıyor. Gayet güzel, nefis. Önde ne yazık ki diyeceğim yine LED farımız yok. Gündüz farımız LED ama normal kısa ve uzun farımız LED değil, halojen. LED sinyallerimiz var. Bu bir artı. Ayarlanabilir ön fren manetimiz var. Bu bir artı. Ön tarafta anlatacağım başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka da bir şey yok. Zaten motorun ön tarafı birazcık arka tarafına kıyasla kötü diyebilirim. Dijital bir göstergemiz var. Bu çok büyük bir avantaj. İçerisinde vites göstergemiz var, benzin göstergemiz var, devir göstergemiz var. Anlık yakıt tüketimi gibi detaylarımız ne yazık ki yok. Şimdi en sevdiğim yere geçelim abi. En sevdiğim yer. Motorun birincisi sesi, ikincisi şu arka görüntüsü. Şimdi arkada 190 genişliğinde lastiğimiz var ve tek maşa şeklinde geliyor. Motorun şuradaki görüntüsüne bakar mısınız ya? Yani şu görüntü gerçekten inanılmaz. Çoğu pahalı motorda bile yok bu. Motorun bu kısmını övmek zorundayım çünkü gerçekten mükemmel yapmışlar. Hani yolda böyle gittiğin zaman lan bu ne diyorlar, Batmobile mi diyorlar falan. Ben motoru ilk gördüğümde hatta bu Harley'in hangi modeli falan dedim. O kadar güzel duruyor. Gerçekten nefis duruyor. Dediğim gibi arka tek maşa geliyor. Zincir aktarmalı bir motor. Vites geçişlerine gelmek istiyorum bir an önce. Çünkü ben biliyorsunuz ki Daytona 250'imde iki kere şanzıman kırdım ve vites geçişlerinden çok şikayetçiydim. Fakat bu motorda öyle bir sıkıntı yok. Yeni modellerinde gerçekten halletmişler. İnanılmaz bir vites geçişi var. Vites geçişleri gerçekten kusursuz. Böyle şak şak geçiyor. Japon motosikletlerde bir olay vardır. Böyle viteslerde asla kararsızlık yoktur.
Direkt böyle attığın gibi geçer. Acaba işte 3 ile 4 arasında kaldı mı? Acaba geçti mi geçmedi mi gibi bir düşünce olmuyor. Harbiden viteslerini tertemiz yapmışlar bu sefer. 6 ileri şanzımanımız var. 6 ileri ne kadar yetiyor ne kadar yetmiyor, bunları sürüş kısmında değineceğiz. Motoru almanız ve almamanız için birkaç tane sebep var. Şimdi önce dezavantajlarını, yani almamanız gereken kısımları sayayım. Motorun konforu gerçekten kötü. Ben bir chopper kullanıcısıyım, cruiser kullanıcısıyım. Bu yüzden bana oldukça kötü geldi. Benim belimi, bileklerimi çok ağrıttı. Fakat yaklaşık bir hafta kullandıktan sonra bu ağrılar geçti. Şimdi eskiden ben Racing kullanıyordum. O Racing hissiyatını bana gerçekten tekrar hatırlattı. Bu motora asla bir cruiser diyemeyiz. Bir naked bile diyemeyiz bence. Bunda tam olarak böyle bir cafe racer havası var. Çünkü oturuşu gerçekten sert. Şöyle üzerine oturduğunuz zaman, benim boyum bu arada 1.86. Üzerine oturduğum zaman hani böyle beni birazcık ileri doğru büküyor. Yani şimdi bir de kask falan taktığında böyle harbiden dirsekleri kırıyor. Yani şu kol şu şekilde duruyorsa abi benim için bir cruiser'a yaklaşamaz. Yani çok gerçekten rahatsız. Şimdi bir cruiser beklentisiyle bunu sürdüğüm için ilk birkaç gün gerçekten çok kötü hissettim. Ya bu nasıl motor dedim. Fakat sonra şunu anladım. Bu motor cruiser değil. Yani bu motoru alacak insan zaten cruiser alıyorum diye değerlendirmemeli. O yüzden konfora ne kadar takılırsınız bilmiyorum ama ben şunu söylemiş olayım. Motor gerçekten çok konforlu değil. Motorun eşi benzeri olmadığı için herhangi bir motorla kıyaslayamıyorum. Çünkü bir racing değil, naked değil, chopper değil. Biraz farklı bir motor yapmışlar. Motor çok konforlu değil. Evet ama ben bir cruiser kullanıcısıyım. Buna göre değerlendirin. Yani cruiser'lar çok konforlu motorlardır. Bunun da zaten konforlu olmasını bekleyemeyiz bu oturuş pozisyonunda, bu gidon açısından. Bunu geçelim. Şimdi almanız için bir sebep söyleyeyim. Böyle böyle ilerleyelim. Abi şu motorun yakışıklılığına baksana ya. Bu motoru sırf tipi için alırsın. Gerçekten öyle bir motor. İnanılmaz güzel duruyor. Bir kafenin önüne falan çektiğiniz zaman herkes böyle bakıyor. Veya yolda geçtiğiniz zaman sürekli birileri laf atıyor, bir şey soruyorlar. O konuda gerçekten inanılmaz. Çok büyük motormuş gibi, büyük CC motormuş gibi duruyor. Bu bence bir avantaj. Bir dezavantajını söyleyeyim mesela. Abi motor yavaş. Ne yazık ki motor o kadar ağır ki. Yani bu ağırlığı da aslında hem avantaj hem dezavantaj ama hız konusunda dezavantaj. Çünkü 25 beygiri hissettirmiyor motor. Basıyorsun basıyorsun böyle bir 250 gibi gitmiyor gibi. Orada birazcık sıkıntı yaratıyor. Fakat bunu alacak adam da ben sanmıyorum ki gitsin hız yapsın, gazlasın, etsin. Öyle şeyler yapacağını düşünmüyorum. Durum vaziyet bu şekilde. Ya bunu alacak adam zaten ne yapar? Yaklaşık 15-20 dakikalık bir okul mesafesi vardır, iş mesafesi vardır veya hafta sonu böyle bir hani gideyim bir sahil turu atayım, arkadaşlarımla kafeye gideyim diye düşüneceğiniz zaman bu motoru alıp gayet güzel çıkabilirsiniz. Ama işte ben bu motoru alacağım, her gün 1 saat işe gidip geleceğim, ne bileyim işte yoğun şekilde kullanacağım, uzun yola çıkacağım arada falan diyorsanız abi bu motordan uzak durun. Eğer uzun süre racing kullanmışsanız mesela bu motor sizi yormaz. Uzun yola da gidebilir. Günde 1 saat git gel de yapabilirsiniz fakat yorar. Gerçekten yorar. Ben bunu zaten racing konusunda asla tavsiye etmem. Zaten bu bahsettiğim işin motoru ya scooter'dır ya da cruiser'dır. Yani konfor arıyorsanız bunlara gideceksiniz. Bu motorda öyle her gün 1 saat git gelli bir konfor beklemeyin. Ama motorda gerçekten inanılmaz bir gösteriş var. Şuna değinmeden geçemeyeceğim. Şunun sesini bir dinleteyim size ya. Şimdi kontağı çevirdikten sonra ayaklığı kapatmazsanız motor çalışmıyor. Ayaklığı kapattım.
Abi böyle bir ses yok. Yani çok güzel sesi var. Hani anlatamıyorum gerçekten, çift silindir gibi de değil, 4 silindir gibi de değil. Böyle çok garip bir sesi var. Baksana abi sese ya. İnanılmaz bir sesi var. Gerçekten mükemmel bir sesi var. Ya sesi ve görüntüsü bu motoru almak için iki tane büyük sebep. Ha bir de şöyle bir avantajımız var. Şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ben bir motora yaklaşık 200 bin lira para vereceğim ve görüntüsü ve sesi var diye mi alacağım? Ben servis sıkıntısı yaşadığımda ne yapacağım diye soracak olursanız eğer, abi bunun güvencesini de Akıncı Motor veriyor. Akıncı Motor size bu konuda gerçekten çok fazlasıyla yardımcı oluyor. Şu anda Regal Raptor'un en iyi servisi, en iyi bayisi, en iyi yedek parçacısı diyebilirim. Oraya gittiğiniz zaman motorunuzda sıkıntı varsa ve kullanıcı hatası değilse her türlü yardımcı oluyorlar. Ha, su soğutmalı. Bunu söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Motor su soğutmalı bu arada. Yani muadillerinde artık hava soğutmalı da görebiliyoruz. Bu öyle değil. Arkadaşlar yakıt konusuna değineyim. Benim 2013 Daytona'm gibi yakmıyor. O konuyu toparlamışlar çünkü mantık olarak yeni nesil enjeksiyonlu falan daha az yakıyor haliyle. Ortalama olarak 3-4 litrelerde geziyor diyebilirim. Çok fazla yakmıyor. Bu birazcık mutlu da ediyor. Başka. Sesi güzel dedik, görüntüsü güzel dedik, vites geçişleri kusursuz dedik, süspansiyonları iyi dedik, yavaş gitmesi kötü dedik, LED far olmaması kötü dedik, frenlerinde ABS olmaması kötü dedik. Onun dışında zaten anlatılacak çok bir olayı yok. Başka mesela artı eksi düşünüyorum. Bu arada şuna değinmeyi unuttum. Koltuk konusu. Şimdi biz evet konforuna değindik, açı olarak konforuna değindik. Fakat koltuk hakkında hiç konuşmadık. Abi koltuğu rahat ya. Benim götümü hiç ağrıtmadı. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben bu motorda hala artçı almadım ve sizin gözünüzün önünde bunu yapmak istiyorum. Sercan kamerayı oraya koysana. Koy koy, şuraya bir oturtayım seni. Kamera şu an yavaş yavaş yere iniyor çünkü kameramanımı çağırdım. Sercan kaç kilosun? 100 kilo varsın değil mi? Şimdi burada ufacık bir artçı selemiz var. Bakalım. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abicim.
Kameranın arkasından buraya gelip selamlaşıyoruz.
Evet.
Ya bu yalan dolan bu YouTube işleri ya. Şimdi öncelikle arkada ufacık bir yerimiz kalıyor. Ve bakalım 100 kiloluk Sercan oturunca ne oluyor? Otur bakayım. Rahat mısın?
Rahat.
Harbi rahat mı lan?
Vallahi rahat.
Ciddi mi?
Bakayım.
Ben hiç rahat olacağını düşünmemiştim. Peki nasıl duruyoruz acaba? Onu harbi...
Ama şey olarak hani erkekler için belki benim kalıbımdaki erkekler için çok fazla rahat olmayabilir ama biraz daha dar kalıplı senin gibiler için daha rahat olabilir.
Şöyle yapalım. Ya aramızda 20 kilo var, abartmazsan sevinirim. Yani şunu demek istiyorsun herhalde. Bir hanımefendi aldığın zaman rahat ediyorsun.
Çok rahat edersin.
Tuttun mu beni? Tekrar koyalım. Bu arada motorda benzin bitmiş. Nasıldı sence?
Güzel. Arkada artçı olması da rahat bu arada. Ben hiçbir sorun yaşamadım. Yarım saatlik, evet.
Yarım saat gidilir ama yarım saatten sonra sıkıntı yaratır ya.
Yarım saat.
Çünkü beni tutmak zorundasın ya.
Bir tık ağrı yapabilir.
Şimdi ben de öne doğru eğiliyorum. Bana yük olacaksın, sen de hafif eğileceksin, sen kendine de yük olacaksın.
Yok, yarım saatten sonra ağrıtmaya başlar.
Ha, koltuk olarak mı diyorsun?
Tabii.
Bence bir hanımefendiyi arkanıza alırsanız gayet rahat edersiniz. Evet, Sercan'la artçı testimizi de yaptık. Motorda anlatacağım başka bir şey yok. ABS olmaması aklıma gelip gelip duruyor. Gerçekten çok üzücü bir durum. Ama abi motorun şu görüntüsüne bak ya. Aha, anlatacak gerçekten çok bir şey yok. Bu arada parça kalitesi benim motoruma kıyasla çok çok değişmiş. Bu motoru gerçekten bambaşka bir hale gelmiş olarak düşünebiliriz. Ben biliyorsunuz Regal Raptor'dan çok soğumuştum. Çünkü iki sefer şanzıman kırdım. Ama bana şunu söylediler. Senin motorun 2013 model dediler.
Ya eski bir motor ve gerçekten yıpranmış motordu. Yeni motorda hiçbir sıkıntı yaşamadım. En ufak bir sıkıntı görmedim. Yani bir kronik arızası, bir yolda yaptığı bir saçmalık falan yoktu. Ne bileyim bir plastik aksamında bir hata olur. Genelde işte Çin motorlarında az da olsa bir salaklık, bir saçmalık olur. Bunda en ufak bir sıkıntı olmadı. Gayet nefis. O zaman bir de motorun sürüş kısmına geçelim, sonra tekrar burada buluşuruz. Hadi bay bay. Pilder 250'nin üstündeyiz. Birazcık sürelim, gazlayalım, fren yapalım, bir bakalım nasıl bir motormuş. Motor yaklaşık 2 haftadır bende. Motora ilk sürmeye başladığım zamanlar motor bana aşırı rahatsız gelmişti. Çünkü ben bir chopper kullanıcısıyım, bir cruiser kullanıcısıyım ve bu motor pozisyon itibariyle bana çok rahatsız gelmişti. Ama yaklaşık 2 haftadır sürüyorum ve motora o kadar alıştım ki bu motoru teslim etmeye gittiğimde gerçekten üzüleceğim. İlk sürdüğüm 3-4 gün boyunca ağrılar çekmiştim, acılar çekmiştim ama motor bir süre sonra gerçekten çok rahat sürülüyor. Ya şu an hiçbir şekilde bilek ağrısı, bel ağrısı çekmiyorum. Buna alışıyorsunuz. Ya tabii ki benim cruiser'ım kadar rahat tabii ki olamaz veya herhangi bir cruiser kadar rahat olamaz. Öyle bir konfor beklemeyin ama inanılmaz rahatsız bir motorda değil. Yani çok fazla yatmıyorsunuz, biraz yatıyorsunuz. Süspansiyonları gerçekten çok rahat. Bu beni çok şaşırttı. Ben daha sert bir motor olur diye bekliyordum. Çünkü bende de bir Regal Raptor var ve onun süspansiyonları bunun kadar rahat değil. Şimdi bunu yeni modellerinde çok güzel yapmışlar. En çok değinmek istediğim konuya bir an önce geleceğim. Motorun şanzımanı kusursuz. Acaba geçtim mi? Geçiyor muyum? 3'ten 4'e geçerken acaba geçti mi geçmedi mi falan diye düşünmüyorsunuz. Tüm vitesler şakır şakır geçiyor. 6. viteste 6000 devirdeyim neredeyse. 4'e düşürdüm. Pardon, 5'e düşürmüştüm. Şimdi 4'e düşürdüm. Açıyorum gazımı. Tak attım 5'e. Tak attım 6'ya. Kusursuz yani, tak diye geçiyor. Hani Japonların böyle bir kemikli vites geçişi vardır ya, böyle yumuşak ve tak tak direkt geçer. Hiçbir şey hissettirmez. Aynı onun gibi mükemmel. Vites geçişleri gerçekten çok güzel. Bu motorda en sevmediğim özelliği söyleyeyim mi size? Şimdi en sevdiğim özellik olarak vites geçişini söyledim. En sevmediklerimden birini söyleyeyim. Abi motor gitmiyor ya. Ya motor gerçekten gitmiyor. Bakın şu an 75'te gidiyorum değil mi? 5. vites. Vitesimi düşüreyim hatta. Vitesimi bir kere daha düşüreceğim. 80, yani 1-1 çıkıyor. 4. vitesteyim. 100'ü anca gördüm. Basmaya devam ediyorum. 5. vites. Şu an gaz sonuna kadar açık. Ve ben 110'u anca gördüm. Yani gördüğünüz gibi motor gerçekten çok yavaş. Ya bu tabi beklentilerle de alakalıdır. Şimdi diğer cruiser incelemelerimde her zaman şunu söyledim. Cruiser'larda hız beklenmez dedim. Ama bu motor bir cruiser değil. Bunu özellikle üzerine basa basa söyleyeyim. Bu motor bir cruiser olamaz. Bu motorun aslında kendi tarzı var. Bu motor racing oturuşuna çok yakın. Böyle naked gibi falan, böyle çok garip bir motor aslında. Mesela bu motorla uzun yola çıkabilir misiniz? Ben çıkabileceğinizi sanmıyorum. Çünkü rahat dedim fakat hani o kadar da rahat değil şimdi. Yani uzun yolda yoracak kadar rahatsız. Onu söyleyeyim bir baştan.
Motorun manevra kabiliyeti çok iyi. Arka lastiğin 240 genişliğinde olmasının bir artısı mıdır bilmiyorum. Ama motor harbiden çok güzel yol tutuyor. Yani virajda acaba atar mı falan diye düşünmüyorsunuz. Üzerindeki lastikler kötü fakat lastiğin genişliği bunu tolere ediyor. Ama siz bu motoru alırsanız bir de lastik alın mutlaka. Çünkü lastikleri gerçekten kötü. Bunu hissediyorsunuz. Özellikle fren yaparken hissediyorsunuz. Fren konusuna değineyim şimdi motorun üzerindeyken. Motorun frenleri güzel fakat motorda ABS yok. Motorda ABS olmaması bence büyük bir dezavantaj. 2025 modellerinde ABS geliyor. Bilginiz olsun. ABS'siz kullanılır mı? Kullanılır tabii ki. ABS sonuçta kaç senedir hayatımızda var. Ama ben tavsiye eder miyim? Ben çok fazla tavsiye etmem ki ben de kullanırken bu motoru çok rahat edemiyorum. Arkadaşlar motor 6. vitesteyken yaklaşık 90-100 km gibi hızlarda rahat gidebiliyor. Fakat üzerine çok çıkamıyor. Bu arada motorun en sevdiğim şeylerinden birisi de şu. Motorun duruşu ya gerçekten mükemmel. Bu motoru kullandığım 2 haftalık süreçte yanımdan birkaç tane Pilder geçmişti. Benim altımda Pilder olmasına rağmen lan o motor ne falan oluyordum. Böyle gerçekten çok güzel duruyor. Yani dışarıda sizin harbiden duruşunuzu değiştiriyor. Yani ben bu motoru alacak olsaydım şu şartlarda alırdım. Örnek veriyorum, evimle işim arası 10 dakika 15 dakikalık bir mesafedir. Veya okulla evim arası 10-15 dakikalık mesafedir. Hadi en fazla 20-25 dakika diyelim. Her gün bu yolu gidip geleceksem evet bu motoru alırım. Veya diyorum ki hafta sonu arkadaşlarla bir kafeye gittiğimde hani bir şeklim olsun, ne bileyim bir piyasa yapayım falan dediğinizde bu motor tercih edilmesi için çok mantıklı bir hale geliyor. Fakat eğer şunu diyorsanız ben her gün 1 saat 1,5 saat işime gideceğim veya bir yere gideceğim, arada uzun yola çıkacağım, hani ben çok yoğun kullanacağım bu motoru diyorsanız ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu motor yoğun kullanmaya gelecek bir motor değil bana göre. Hani sorun çıkartır mı? Muhtemelen çıkartmaz. Bu motoru 2 haftadır kullanıyorum. Yağmurda çamurda da kullandım. Yaklaşık 70-80 kilometre yolda gittim. En ufak bir sıkıntı çıkarmadı. Hani Çin motor dedim, en ufak bir şey çıkartır dedim. Ne bileyim bir tıksırma, öksürme, bir hani bir yalpalama bir şey olur dedim ya. Çünkü ben çok fazla Çin motoru kullandım. Hepsinde illa böyle ufacık tefecik böyle Çin hissiyatı oluyordu. Fakat bunda öyle bir şey yok. Bu motor gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Fakat yine de hem oturuş pozisyonu itibariyle hem de bu riske girilmemesi adına ben her gün uzun yol yapacaksınız bu motoru tavsiye etmiyorum. Uzun yoldan kastım ortalama işte 1 saatlik sürüşler falan. E5'te giderken motor gayet yeterli oluyor. Ama otobana çıktığınızda ne yazık ki hızı yetersiz olmaya başlıyor. Çünkü çok gitmiyor arkadaşlar yani. Bakın. Şöyle gaz açıyorum. Burada fena ivmelenmedi. Biraz yokuş aşağıydı. Aa, ben hangi konuya değinmeyi unuttum? Abi motorda bir ses var. Ya benim incelediğim çoğu motorun niye sesi güzel çıkıyor? Harbiden öyle mi denk geliyor bilmiyorum. Yoksa son zamanlarda çıkan motorların sesine çok mu önem veriyorlar bilmiyorum. Motorda bir ses var. Sesi gerçekten inanılmaz iyi. Farları da güzel. Tuşları fena hissiyatlı değil. Tuşları normal. Yani çok kaliteli diyemeyeceğim. Ama çok da kalitesiz değil. Aynaları güzel gösteriyor.
Yakıt göstergemiz var, vites göstergemiz var, devir saatimiz var. Motorda en çok şaşırdığım şey ne biliyor musunuz? Toplam kilometre ile trip 1 arasındaki geçiş için selektöre basmanız gerekiyor. Buraya herhangi bir tuş koymamışlar. Motor ince olduğu için aralardan geçerken hiç zorlanmıyorsunuz. Bayağı her türlü araya dereye dalabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Aslında bu avantaj bir dezavantaj mı tartışılır. Aralara çok girmeyi tercih etmiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Ama güzel kaçılıyor motorla. Şimdi gidişi yavaş dedim. Fakat abi motor bence fiyatını hak eden bir motor. Şu konuda aklınızda şüphe olmasın. Acaba bu motor sorun çıkarır mı? Regal çok kötü bir marka falan diye aklınızda şüphe olmasın. İnanın ben o kadar önyargıyla yaklaştım ki bu motora. Şimdi bende de Regal Raptor var ve çok fazla sorun yaşadım. Bana her zaman şunu söylüyorlardı. Regal Raptor'da artık sorun kalmadı. Bunu çok fazla söylediler. Ben de ön yargılarımı kırdım. Dedim ki hadi bakalım. Bakalım gerçekten sorun var mı yok mu? Motorda gerçekten en ufak bir sorun yok. Bunu görmüş olduk. Bu motor başlangıç motoru olur mu? Kesinlikle olur. Yani yeni başlayan birisi motor kullanabilir. Motor evet çok hafif değil ama çok da ağır değil. Yani yeni başlayanın kullanabileceği bir ağırlıkta. Manevra kabiliyeti falan o kadar da zor olan bir motor değil. Birazcık uzun sadece, onu hesaplamak gerekiyor. Ama onun dışında motor gayet kullanışı basit bir motor. Gazı, debriyajı yumuşacık, frenleri gayet hoş. Yumuşacık güzel bir motor. Ben bu motorda herhangi bir sorun göremedim. Şimdi bu motoru gidip Ducati Diavel'le kıyaslarsanız abi motor çok kötü. Böyle rezalet bir motor. Ben incelemelerde motoru övdüğüm zaman kendi muadillerine göre kıyaslayıp övüyorum. Şimdi bu motoru 1 milyon liralık bir motorla kıyaslarsanız motor tabii ki çok kötü arkadaşlar. Motorda bakarsanız hiçbir özellik yok. Aslında düşündüm de onlarda da çok bir özellik yok ya. Ya o motorlarla kıyaslanmaz teknik olarak, yani çok mantıksız. Bu fiyatlarda bir motorla kıyaslayacak olursanız abi motor tabii ki çok güzel ya. Yani bu motorun aslında eşi benzeri yok. Arka lastiği böyle kocaman, gerçekten inanılmaz güzel duran, az yakan, çok kaçmayan, yakışıklı bir motor, bu kadar yani. Hani kafanız ağrımaz, sorun çıkartmaz. Dediğim gibi zaten bir sorun olduğunda Akıncı Motor sizle ilgileniyor. Yani şu an mesela 6. viteste 70 km, 75 km hızla rahat rahat gidebiliyorum. Motor da yorulmuyor, ben de yorulmuyorum. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Benim Regal Raptor'umda yaklaşık bir saat sürüşten sonra kıçım çok ağrıyordu. Fakat bunda öyle bir şey yok. Koltuğu yeni olduğu için de olabilir. Gerçekten rahat. Ama bu motor benim yarım saat sonra bileklerimi gerçekten ağrıtıyor. Fakat bu alışamadığım için de olabilir. Şimdi ben uzun süredir üzerine yattığım bir motor kullanmıyorum. Bu nedenle yaklaşık işte dediğim gibi yarım saat sonra bileklerim, avuç içlerim ağrıyor. Şimdi şunu diyecek olabilirsiniz. Üzerine yattığın hiçbir motorda kolları yük verilmez. Evet haklısınız. Kolları yük vermemek için depoyu sıkı sıkı kavramanız gerekiyor. Bu motorun deposu öyle kavranabilecek bir depo değil ne yazık ki. Benim boyumdan dolayı bilmiyorum. Bir boşluğa geliyor gibi yani. Ben tam olarak anlayamadım onu da. Böyle depoyu tam olarak saramıyorum. Yani motoru bacaklarımla tutamıyorum, hissedemiyorum. Bu yüzden bileklerime yük biniyor. Sinyal taşını birazcık garipsedim açıkçası. Sinyal biraz aşağıda kalıyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuzdur.
Ya bana çok kullanışlı gelmedi ama benim eldivenimden dolayı da olabilir. Bu arada eldivenim yırtıldı. Bir eldiven sponsoru varsa alırım. Motorun sürüşü lezzetli, keyifli, gayet tatlı bir motor. Başka da herhalde anlatmadığım bir şey yok ya. Ben motoru beğendim. Bu motoru eğer bir cruiser kullanıcısıysanız almayın. Cruiser seviyorsanız almayın. Çünkü gerçekten sizi çok yoracak. Bunu baştan söyleyeyim. Huzurunuz kaçar. Bu motor bir cruiser değil. Bunu bilerek alın, alacaksınız. Eğer hız beklentiniz varsa almayın. Hani rahat olsun, sorun çıkarmasın, sesi güzel olsun, duruşu çok iyi olsun diyorsanız bunu alın. Şöyle bir gaz açalım birazcık. Şöyle sola atalım kendimizi. Şuradan sağa atsam bir şey olur mu? Bence olmaz. Bir gidişini görün motorun. 5. vitese attım. Önümde biraz trafik var. Yavaşlamak zorundayım. Gidişi de ortalama bu şekilde. Çok abartmadan şöyle aralardan geçelim. Bir de aralardan nasıl geçiyor onu görün. Normalde tavsiye ettiğim şeyler değil. Aralara çok fazla girmemeye çalışın. Ben şu anda size göstermek için mecbur aralara giriyorum. Buralarda normalde çok yavaş yavaş giderim. Fakat şu anda, aslında şu anda da yavaş gidiyorum. Baktığınız zaman aralara gayet nefis nefis giriyor. Yani en dar aralara bile rahat rahat girebiliyorum. Böyle kaçayım dediğiniz zaman gaz açtığınızda yeterli oluyor. Fakat çok da hızlı değil. Yani bunu üzerine basa basa söylemek istiyorum. Söylemem gerekiyor. Bu motoru aldığınızda üzülebilirsiniz hızından dolayı. Şöyle biraz gaz açacağım tekrar. 5. viteste sonuna kadar açtım gazı. Hafif yokuş yukarı çıkıyorum. Bu şekilde gidiyor. Şimdi şöyle kendimizi sağa atalım. Devam edelim hatta gaz açmaya. Bakalım ne kadar gidecek. 6. vitese atayım hatta. Sonuna kadar gazı açtım. 120 oldu mu? 120 daha yeni oldu. 120'nin üzerine çok fazla çıkmıyor. Bu arada şunun bilgisini vereyim. Şu an inanılmaz rüzgarlı bir hava varmış. 120'ye çıkınca anladım. Gerçekten inanılmaz rüzgar var. Motorun gidişi hakkında artık fikriniz vardır diye düşünüyorum. Son olarak şurada müsait bir yerde durup 0-100 yapacağım. 0-100 yapmadan önümde güzel bir viraj var. Bir viraja girelim bakalım. Şöyle güzel bir viraj. 80'le girdim. Viraj harbiden tatlı, sert. Şöyle yatıyorum, yatıyorum, yatıyorum. Bayağı bir yattım harbiden şu an. Yok bana mısın demiyor. Gerçekten güzel. Virajını sevdim bu motorun. Şurada duracağım ve 0-100 deneyeceğim. Gazımızı açalım. 90 oldu. 4. viteste 100'ü gördük şimdi.
Arkadaşlar 0-100'de bu şekildeydi motorun. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, motorun sürüşünü de gördünüz. Bu şekilde gidiyor, bu şekilde duruyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Nasıl şaka ama? Ya benim şakalar var ya, bitmiyor ha. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir eksiğimiz olduysa affola. Elimden geldiğince güzel anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kamerayı çevir, kamerayı çevir.